Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, yaptığım e, CapCut üzerinden yaptığım e, editler. Ben bunları yani atamıyorum. O yüzden bir video yapıp atayım. E, hadi ilk önce ona alay, ona alay, ona konuşmayı unuttum. Ona anayla başlayalım.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor.
Sesi açalım.
Menina safadinha, menina safadinha, arregaça esse bumbum. Vai,
Lan niye ses gitti? Lan ses gitti. Yani neyse arkadaşlar, anladınız. Onanın şey, e, Onanın editi buydu. Ve size şu an Ronaldo'nunkini göstereceğim. Evet, hadi bakalım.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Menina linda safadinha, arregaça esse bumbum. Vai,
Evet, bu da olduğunuz gibi yeniden ses gitti. Niyeyse bilmiyorum. Neyse ama düzeltirim. Evet, Ronaldo'nunkini gösterdik. Ve bugün sol, e, sol leveling.
ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Menina linda safadinha, arregaça esse bumbum. Vai,
Evet, bu da böyleydi arkadaşlar. Ee, ona açıyı göstermiş miydik? Tabii ki de hayır.
ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Menina linda safadinha, arregaça esse bumbum. Vai,
Ela
ela cheia de tesão, eu arregaço esse bumbum.
Evet, Evet, bu da böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Evet, şimdi Neymar'ınki Neymar'ınki bize biraz kaza, kasabilir. Evet.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor.
Yani ilk başlar biraz kasıyor.
Eu vou te fuder com amor.
Evet, Neymar. Anladık o tarafını.
Menalita safadinha, arregaça esse bumbum.
Başlasın.
Vai, quer, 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 quer,
Evet. Evet. Sence nasıl olmuş? Daha bitmez. Bende bitmez bende. Son olarak dört yüz elli altı.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Menalita safadinha, arregaça esse bumbum. Vai, quer, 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 quer,
Evet. Bu da yani böyle oldu. Aha, arkadaşlar bay bay.